Okey. Ver. Queen MF ver. Sentry ve Flock lazım. Tek olay bu matchup'ın. Sentry ve Flock. Bu. Tamam, bir de Flock. Shit. Bak. Oğlum bu deck'te de bu var değil mi lan? What? Excuse me, what the fuck? What? Ve gene berbat çektiğimiz bir oyun. Yasuo, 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 Yasuo. Tamam, Flock çektik en azından. Tamam, bunu yap, bunu patlatmamız lazım ama yoksa oyunu kaybedeceğiz. Ama Proteje'yi çekmez, patlatmazsak da çok easy bir şekilde şeyi kesecek. Wow oğlum şu an bu kart çok kötü hissettiriyor lan. Oha. Evet, bu kartı kesmemiz lazım galiba. Uzun vadede de kaybedeceğiz yoksa onu. Yani şu an ağzımıza sıçtı yani ilk insan olmasına rağmen. İlk insan falan filan her neyse ağzımıza sıçıyor yani o ilk insan. Yasuo var. Yasuo, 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 Yasuo. Oh, oh. Tamam, gene top deck godlım. Tamam. Openlama. Openlama, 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 openlama. Fuck you. Fuck you. Openlama, yes, yes, bir şey oyna, bir şey oyna. Tamam. Greedlemeye gerek yok. Greedlemeye gerek yok abi. Adamın başka şeyler oynamasını falan beklemeye gerek yok. Aynen, şu an openlarsa çok kötü çünkü. 3, 6, 9 damage giriyor. Aynen. Hiç greedlemeye gerek yok. Aynen.
Hiç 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 gerek yok. Yasuo'muz level atlıyor, adam bütün hata duruyor. Elimizde hala Deny var. Tempest var. Okey. Bu bir sıkıntı mı? Ha, bütün birimler sana. Ama bu bir sıkıntı değil bence. Bu single'ı yiyebilirim ya. Başka bir challenger oynayıp ataklarsa Steel Tempest'im var. Ya da yemesem mi single'ı? Aynen, başka deny'lenecek hiçbir şey yok ki bu adamın destesinde. Aynen, başka deny'lenecek hiçbir şey yok. 4 manaya başka bir Grizzled Ranger atarsa sıçarız. Tamam, her şeyi düşünemem ama ya, yapacak. İkinci single'ı varsa nice. Ayıyı deny'leyeceğim oğlum, sana ne? Ayı deny'larım ben. Nice. Grizzled Ranger çok kötü olur dedim işte ve Grizzled Ranger geldi ya. Burada bundan 6 damage yemem ya. Bir tanesini bloklamam lazım. Proteje'yi de şeyleyeceğiz zaten. Tempest diyeceğiz. Deep Med'lerimiz online. Oo, not bad. Bir kere openlayalım. Bakalım ne yapacak. Pek bir şey, oynayabileceği pek bir şey yok diye düşünüyorum. Aynen. Bir tane Deep Med atabiliriz. Atmak zorundayım Deep Med. Nice. Nice. Çok güzel drawlar. Okay, doesn't matter. Ay, şey atarsa sıkıntı. Oo. Ne onun adı? Oo, Scout ata atarsa sıkıntı. Okey, tamam, o şey yok. Nice. Diğer tur kaç mandayız? 8, 11. 11 mandayız. 4, 8, 10. Okey, hallederiz. Queen kesmeye gerek yok. Ataklarken kesebilirsin. Adam yükler. Of. Okey. Adam openlayacağı için. Queen'i kesersek diğer tur bir şey daha oynamasını şey yaparız. Teşvik ederiz diye düşünüyorum. Şimdi. Garanti 1. Garanti 2.
Yasuo'yu refuge'layalım. Aynen. Yasuo'yu refuge'layalım. Adam bir şey yaparsa diğer polma atarız. Şey atarız. Tempest'i atarız. Yasuo level up kanka. Single mı? Single geliyorsa okey, single geldi. Bence bu fırsatı biraz daha clear yapmak için kullanabiliriz ya. Clear bence daha önemli. Adamın gazını almak daha önemli. Şu an Yasuo'yu koruma play'ine gidersem ne olur? Şöyle yaparsam ne olur? Bu board daha korkutucu ya. Çünkü daha korkutucu mu bu board? Değil değil mi? Ama bir daha ataklayabilir. Bir daha ataklarsa Yasuo'yu çekmek zorunda gene. İki single attı. Başka single yoktur. Bence Yasuo'yu koruyalım ya. Yasuo'yu koruyalım çünkü şey varsa bile. Okey, Yasuo'yu koruyalım. Çünkü şey varsa bile ne onun adı? Şu Lucian'ın spell'i var ya. Lucian spell'i olsa bile Prodigy'yle tekrar bunu çekmek zorunda. Ben tekrar heal alacağım. Tekrar aynı board'a gelecek. Ve yoksa Yasuo'yu hayatta tutmak daha iyi. Şu an kalan tek spell'in şey mi ya? Rally mi? Tamam, nice. Nice. Nice, tamam. Çak karmayı baba. Hiç ataklamayacağım. Artı 2 artı 2 verme gelmiş olabilir. Karmayı çak.
To Ionia, whatever the cost.
Genevieve'i burada keselim mi? Genevieve'i burada kesebiliriz ya. <laughs> Anneme bak, anneme bak, oradan bir şey alıyor. <laughs> Aslında kesmeyebilir. Çünkü önce büyük ihtimalle Genevieve'le tek ataklayacak. Genevieve'le tek atakladığında bu kart ne abi ya? Bu kart garbage bir unit mi? Deep Meddle'ye ya. Ama rally'lerse GG'leriz. Aynen, dur. Rally'lerse GG'leriz.
En safe play paslamak bence ya. Paslamaktan daha safe bir play yok. Aynen. Adamın son kartına bakayım ona göre. Aynen. Paslamak en safe play. Oh nice. Fervor. Oh, openlamazsa House Spider Giga Chump Blocker. Şimdi. Board'u winliyoruz zaten. Şimdi. Bu damage bile değil ya. Yani adam damage çıkaramayacak. Aynen, Decimate'ler double'lanacak. GG direkt. Adam çıldırdı. Tamam dur, climb'a başladık abi. Çıraklık dönemimiz bitti. Ustalık dönemine geçtik. Let's go.